Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani bugün Minecraft'ın son sürümü nasıl indirilir onu soracağım arkadaşlar. Önceki videoda demiştim arkadaşlar, yani Minecraft en son sürümünü indireceğiz demiştim arkadaşlar. Ben şu Play Store'a girelim. Play Store'a girelim arkadaşlar. Şimdi giriyoruz arkadaşlar Play Store'ya. Ben arkadaşlar bir şey oldu, bekleyin. Oğlum oyun yüklenmiyor. Evet arkadaşlar, açıldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan uygulama ve oyunları arayın falan işte. Burada ne diyorum? Minecraft. Minecraft yazdım. Minecraft yazdığım zaman gördüğünüz gibi bu bende yüklü arkadaşlar. Ben bunu kaldırayım. En son sürüm bende değil. Evet arkadaşlar, kaldırıyoruz. Bekleyelim, bekleyelim. Evet arkadaşlar, kaldırıyorum. Hala kaldırılmadı arkadaşlar. Hadi be. Arkadaşlar hadi. Kaldır, kaldır, kaldır. Evet. Evet arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Hadi be. Arkadaşlar ben bunu kaldırılmıyor ya. Zorlandım, bekle. En neyse arkadaşlar, bu kaldırmıştır yine de. Ben buradan kaldırmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size link vermiştim. Linkten girebilirsiniz. Şimdi link açacağım, kapatıp video durdurup. Evet, bekleyin. Evet arkadaşlar, sizden verdiğim linkten açmışsınızdır. Şuradan aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. Şurada oyuna devam yazıyor arkadaşlar. Şurada. Ona tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Aşağı iniyorsunuz tekrardan. Aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz, aşağı. Diyor ki Minecraft Pocket V 1.16.210 56 full up indir 141 MB diyor. Ona basın.
Ben de açılıyor şimdi. Evet. Önce bir size bu şey çıkacak arkadaşlar. Şurada diyor ki 4 saniye 3 saniye. Şimdi şuna basacaksa oyunu indir çıkacak size 0 saniyeden sonra. Sonra oyun öyle bir şey gelecek size. Diyor ki sonra devam edeceksiniz. Devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bekliyorum. Hadi ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun hazırlanıyor diyor. Şu arkadaşlar telefon numarasını yazmayacaksınız. Telefon numaranızı yazarsınız. Yani virüs kapabilir tabletiniz arkadaşlar. Telefon tabletiniz. Ne tabletten indirin ne telefondan. Fark etmez arkadaşlar. Şu çarpı işaretine basıyorsunuz orada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor sizlerin arkadaşlar. Ben bunu Türkçe yaptım. Şuradaki işarete basacaksınız arkadaşlar. Şuradaki işarete basacaksınız. İndir var bende. Sizde Rusça falan işte. Sonra şu işarete basacaksınız. Size basmamışsınız. Şu işarete basın arkadaşlar. Şuradaki. Sonra indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, öyle gibi ayrıntılara basıyorsunuz şurada. Evet, size böyle bir şey atıyor arkadaşlar. Böyle bir şey atıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ben bunu dur bekleyin arkadaşlar. Ben bunu yükleyeceğim, bekleyin. Ben de çabuk almıyor. Evet arkadaşlar, ben buradan bekliyorum. Sizler yüklenmiştir arkadaşlar. Siz oradan basacaksınız oraya arkadaşlar. Orada bilmeyen kaynaklar çıkmıyorsa arkadaşlar, sizde çıkıyorsa bilmeyen kaynaklar ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan bilmeyen kaynakları açıyorsunuz. Sonra geri dönüyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle çok olmuyor. Hemen yüklenmiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size yüklenmiştir diye düşünüyorum. Bir şey arkadaşlar, size bilinmeyen kaynakları isterseniz açabilirsiniz ayarlarınızdan. Siz de yani yüklemişsinizdir arkadaşlar. Ben hemen yükleyemedim. Evet arkadaşlar, bu da videonun artık sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimi açmayı unutmayın. Herkese bay bay diyorum. Bay bay.